Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. İkizler ve yükselen ikizler için Mayıs ayının e, içerisinde doğum tarihleriniz başlıyor. Ama biz Haziran ayının ilk on beş gününü yayınlarken doğum tarihleriniz başladığı için Haziran ayının ilk on beş günü yorumlarıyla başlıyoruz. Evet, doğum günleriniz kutlu olsun. Ee, nice güzel günler nasip olsun. Bu sene İkizler Burcu diyorlar. Ee, sene olarak zaten astrolog arkadaşlar. Ee, şunu söyleyebilirim. İletişim yeteneğinizi ön plana alıp kullanacağınız bir yıldan bahsediyor. İletişimle çözeceksiniz çoğu şeyleri. O yüzden bu yıl sizlere daha fazla hitap edecek. Yurt dışı veya uzak mesafeli bir yolculuk buradan gelecek bir kısmetle başlıyor. Ee, bu konuda zaten niyetiniz olan bir şey, özellikle iş, kariyer veya uzak mesafeyle ilgili iletişimle kullanılabilecek bir e, gelir kaynağı veya iletişim konusundaki e, sürecinizi özellikle yurt dışı bağlantılı işler konusunda daha yaygın bir şekilde kullanabileceğiniz gözüküyor. Seyahati fiziksel olarak yapmayacaksınız ama işiniz, kariyeriniz ya da eğitimleriniz hep uzak mesafeli olacak gözüküyor. Kalp kırıklığı yaşadığınız, artık adaklar adıyorum bu işler olursa şunu yapacağım dediğiniz bir konuyla ilgili tam da bu adağınızın gerçekleşmesi sürecindesiniz. Sekizli bir rakamda alacağınız sevinçli bir haber sizin ferahlamanızı sağlayacak. Burada şemsiye çıkmış arkadaşlar. Bu korumadır, kullanmadır. Hani ilahi adalet ile ilgili özellikle bir süredir beri hani bunu hak etmiyor muyum, bunu ben bunu niye istediğim şeye kavuşamıyorum dediğiniz noktaların artık kavuşma zamanı geldi. Sadık dostlarınızla ilgili sınav verdiğiniz bir süredir beri şimdi artık kendimden başka sadık dostum yokmuş derken güçlenmek için strateji geliştirmeniz gerektiğini fark edip bununla ilgili bir sürece gireceksiniz. Şimdi ev, aile, akrabalık ilişkileriyle ilgili özellikle bir süreden beri yarım bıraktığınız işler konusunda hızlı bir düzelme var. Nazarınız yoğun olacak ama eskisi kadar nazar konusu da sizi etkilemeyecek. Bir güç kuvvet kazanma durumunuz var. T harfindeki bir kişiyle ilgili sevinçli bir müjde alacaksınız. Bu kişi bazılarınız için akraba olabilir ama bana göre daha çok arkadaş çevresinden birisi olarak gözüküyor. Ee, sürüncemede derken bu arada şimdi orada bazı harfler var ama e, B, O, R, T, H, G, E olarak harfler var.
Bir de Y harfi var. Bu harflerle ilgili iletişim kurduğunuz insanlarla ortak bir projede ya da ortak bir şeyin gerçekleşmesi, bir amacın gerçekleşmesi çerçevesinde iş yapacağınız gözüküyor. Bu iş sizin hem insanlara kendinizi tanıtmanızı hem de yaptığınız işi de insanlara e, duyurmanızı sağlayacak ama e, burada kendinizi tanıtmanızı derken de bu işi gerçekten dürüst ve layığıyla ya da hak ettiği şekilde yapabilecek kişi olduğunuzun da ispatı olacak. Bu bir nevi insanların sizi e, takdir etmesi veya işte bu dedikodu olarak gözüken bu işi e, en iyi o yapar diye söyledikleri bir durum. İtibarınızın artması anlamına da geliyor. E, bir mucizenin gerçekleşmesi var. Giden bir kişinin geri dönmesi bir durumu var ama bir de kalp aşk konusunda yeni bir başlangıç da veriyor. Yani buradaki ilişkiler konusunda ya e, düzelmesi imkansız diye düşündüğünüz bir ilişkinin toparlanması, bu ilişkide e, kalbin, aşkın yeniden var olması ve bu varoluşun içerisinde sizin e, gerçekten ruh eşiniz ya da kalbinizi ferahlatacak bir ilişkinin içerisinde olacağınızı gösteriyor. Nazar konusu zaten son yıllarda size kayıplar verdirdi ama artık e, kendinizi bu konuda korumayı öğreneceksiniz. Bir de aile, akrabalar ve arkadaşlar çerçevesinde duygusal anlamda bağ kurduğunuz herkesle aslında kendi kısmetinizi ön plana alıp diğerlerini ikinci plana almayı öğrenmenizden bahsediyor. İki tane telefon görüşmesi var. Birisi e, kısa vadede gelirinizin artacağını gösterecek ama ikincisi sizin uzun vadede yatırım yapıp ya da bu görüşmeyle, telefon görüşmesiyle e, sizin uzun vadeli bir iş ya da e, arayışınızın son bulacağını gösteren e, bir kariyer hedefinize ulaşacağınızı gösterecek. Yurt dışı ile ilgili bir e, yedili bir rakamda alacağınız sevinçli bir haber var. N harfindeki bir kişinin gözünüzün önünde olduğu halde seslenmediğiniz bir şeyi yüksek sesle dile getirmesi var. Şimdi bu N harfindeki kişi aslında bunu daha öncesinde kendisi için susmuş ama şimdi size gelince susmak yerine kendi hakkını arıyormuş gibi gösterecek. Fakat siz burada karşıdaki kişiye diyeceksiniz ki hani bunu zamanında susmuştun, şimdi mi aklına geldi? Bazen işte fırsat diyoruz ya, göstermek istediğiniz fırsat tam da önünüze gelecek. İş konusunda durgunluğu olan, kendi işi veya ya, ya çalıştığı yerle ilgili problemleri olan İkizler Burcu'nun yedisi on yedisi diyebilirim ama yedili tarihler özellikle kalp kırıklığı yaşadığınız yerden yeni bir düzenleme geleceğine, şimdi Haziran'ın yedisinde Türkiye için bayram, evet, ama e, Tarihsel olarak şunu da söyleyebilirim. yedi rakamı beklediğiniz ya da görüşme içerisinde olduğunuz bir şeyin yedi gün sonrasına belirli olacağını da söyler. Bu anlamda sizin için yedi rakamı önemli olacak. A harfindeki bir kişinin size birli bir tarihte, biri veya on biri tarihinde görüşme talebinde bulunması ve sizinle ortak bir iş yapma niyetinde olması var. M harfindeki bir kişinin de size devlet kapısı gibi bir yerle ilgili bir teklifi ya da yapılacak iş konusunda bir imza işinizin olduğunu söylemesi var. Burada para alışverişlerinizin yoğun olacağı, hiç beklenmedik yerlerden para girişlerinizin olacağı durumu var. Bir de geçmişten aile bağlarınızdan ya da kan bağınızdan diyeyim, bir kadının kalbini alıp size gel- gelmesi, sanki kapılarını açması durumu var. Yani bu kendi akrabanız, kan bağınız olan bir kişinin, küs olduğunuz bir kişiyle tekrardan barışmak için size çaba sarf edeceğini gösteriyor. Bu çaba sizi hem e, aslında kafanızdaki sorulardan kurtaracak hem de bir taşınma, yer değiştirme. Bazılarınız için ertelenmiş taşınmayı e, bu Haziran ayı içerisinde yapacağınız da gözüküyor. Bir anda bununla ilgili bir fırsat önünüze geçecek. Hanenizin içerisinde büyük bir sıkıntı, stres kaynağı olan bir durum var. Anlaşmazlık söz konusu. E, kendi kan bağınızdan olan insanlarla ya da aile bağınızın içerisindeki olan insanlarla üç farklı düşüncenin bir araya gelmesi var. Biraz tartışmalı bir ortam aile akrabalık ilişkileri içerisinde ama ortak bir çözümü de bulacağınız gözüküyor. Şimdi bu ortak çözümde özellikle para veya miras konularının çözülmesi noktası var. Yatan bir hastanız var, aile büyüklerinden yaşlı bir kadının. Ee, bu hastayı ziyaret etme veya bu hastayla ilgili sizin e, göreceğiniz ya da duyacağınız e, haberler olacağını söylüyor. Kafanızın içindeki düşünceler çok dağınık. Aslında rotanızı belirlemeye çalışıyorsunuz bu yeni yaşınızla birlikte. Önümüzdeki dönemde aydınlığa çıkacaksınız ama planlamaları bu dönem yapacaksınız. Ve bu planlamalar içerisinde kendinizi merkeze almanız, tahtınıza oturmanız durumu var. Şimdi e, hayatınızdaki kişiyle ilgili sırt sırta vermişsiniz. Bazı noktalarda zıtlıklar içerisindesiniz ve bu zıtlıkları toparlamak için e, birbirinize zaman vermeye, tanımaya çalışıyorsunuz. Atınız çıkmış, muradınıza ereceğiniz ve büyük bir kısmetin geleceğini söylüyor. Burada üç tane çiçek aynı anda açmış. Aslında e, bir dönemin sonu yeni bir dönemin başlangıcı olurken burada umutlarınızla birlikte gerçekleşecek e, bir dönemin başlangıcını gösteriyor. Ve şurada e, Haziran'ın ilk on gününden sonra bereketinizin, e, bolluğunuzun, para kaynağınızın artacağını söylüyor.
Evet, e, beklenmeyen iki ayrı yerden gelecek olan kısmetle aslında e, size yeni kapıların, yeni iş kapılarının açılacağını da söylüyor. Dilekleriniz konusunda her ne kadar kararsız kalsanız da burası size iş, kariyer kaynağı anlamında yeni bir dönemi başlatacak gösteriyor. Evet, ikizler ve yükselen ikizler için Haziran ayının ilk on beş gününde dünyanız değişiyor. Birinci soru aslında bu dünyanızın değişmesi bazılarınız için nefes alamamak diyebiliriz ama bu nefesi kendiniz yapacaksınız. Yani alacağınız nefese kendiniz karar vereceksiniz. Yeni rota belirleyeceksiniz. İkinci dileğinizle ilgili savaş vereceksiniz ve kararlılığınızı sürdüreceksiniz. Bu kararlılıkla da zaten istediğiniz zaferi elde edeceksiniz. Üçüncü sorunuz, e, kararsız kaldığınız yerde, kendinizi hatalı, kusurlu bulduğunuz yerde düzeltme yoluna, kendinizi yeniden inşa etme yoluna gitmeniz gerektiğini ve vereceğiniz kararda empati yeteneğinizi kullanarak ama biraz da kendinizi ön plana alarak karar vermeniz gerektiğini söylüyor. Aşk ve ilişkiler konusunda çok yoruldum, çok yıprandım, içimdeki verdiğim çabanın daha azını karşılığını alıyorum diyeceğiniz bir durumdan geçiyorsunuz. Yani verdiğim sevgi kadar aldığım sevgi yok diyebilirsiniz. Ama burası herkesin ilahi adalet, yani kendisiyle ilgili görmesi gerekeni, verdiği kadar alması gerektiğini ya da aldığı kadar vermesi gerektiğini öğrendiği bir süreçten ilişkilerde dengeyi istiyor. Bir yıkımın içerisinden kazancınızın artacağını söyleyebilir ama bu yıkımın kazançları, kayıplarını da hesaplayıp ona göre yeni bir düzen tutturacağınızı da söylüyor arkadaşlar. Evet, ikizler ve yükselen ikizler için Haziran ayının ilk on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın derken doğum gününüzün, yeni yılınızın, yeni yaşınızın sizlere uğur getirmesini, şans getirmesini, aşk getirmesini diliyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.